Sevgili arkadaşlar, özellikle yeni başlayanlar bu videodaki dalış, serbest dalış ve zıpkınla balık avında elbise seçimi, hangi elbiseyi seçmek lazım? Bu konuya değinmek istiyoruz ama burada başlamadan önce ben bir hatıramı anlatmak istiyorum.
<laughs> Ben de gülüyorum ama gülmemek tutuyor.
Evet. Şimdi <clears throat> dalışa ilk başladığım zamanlar maalesef o dönemler bu kadar kaynak yoktu internette ve daha böyle nasıl denir, zıpkıncı camiası daha böyle bir ketumdur.
Ay.
Yani bilgi paylaşma konusunda özellikle o dönem paylaşılmıyordu ya da ben ulaşamadım.
Penseyle sanki laf alacaksın ağızlarına.
Evet, yani bir şey deyince böyle bir bilgi alamıyorsun, bir sıkıntı vardı. Ben de ilk başladığım zamanlar bu konuda yeterli bilgiyi, yeterli deneyimi alamıyordum. İşin doğrusu ulaşamıyordum ve direkt bu işi de hevesle yapmaya başladım. Ve ben bir tane şey aldım. Scuba dalış elbiseleri var. Jarse, düz jarse elbise aldım. Yani sonuçta elbise elbisedir. Elbiseyi giyinip dalacağım diye düşünüyorum. Şöyle boydamaya fermuarlı bir elbiseydi. Neyse yazın bir tık idare ettim onunla ama yazın bile yani üşüyorum. Sonuçta biz dalış sporunda biliyorsunuz ki nefes tutuyoruz. Yani nefes tuttuğumuz zaman kalp ritmi düşüyor. Kalp yavaşladıkça üşüme riskiniz çok artıyor. Ve suyun altında şeyler var.
Tabii canım. Tamam.
Yani soğuk olabiliyor.
Tabakalar var, su tabakaları.
Su tabakaları soğuk su tabakasından girmiş olabiliyorsunuz. Şimdi bu elbiseleri de görüyordum tabii ama diyorum ya bunlar iki parça elbise, ben tek parça elbise giyiniyorum. Yani benim elbise daha az su alır diye düşünüyordum. Bu elbiseler bir saniye abi.
Evet.
Evet, <clears throat> şunu koyayım. Böyle tir tir titriyorum. Acayip bir üşüme var. Sonra bir baktım orada dalış yapan bir abi var ve iniyor çıkıyor balık vuruyor falan, böyle topluyor balıkları böyle. Bayağı da güzel avlanıyor. Ya dedim şuna bir gideyim bir danışayım. Yani nasıl bu balıkları avlıyor? Benim oradaki olayım balık, hangi balığı avlıyor diye onunla konuşmak. Neyse o abinin yanına gittim, yaklaştım böyle abi dedim, böyle titriyorum.
<laughs> Öleceksin, haberin yok.
Nasıl avlanıyorsun sen falan dedim ama benim o titrediğimi gördü. Kardeş sen ne yapıyorsun dedi ya, sen dedi hipotermi geçireceksin, donuyorsun, çıksana denizden dedi. Ben şimdi adama bakıyorum, adamda gram bir titreme yok, adam neredeyse terlemiş yani, böyle terleyecek bir vaziyette, ben titriyorum.
Ya evet. Doğru.
Çünkü üzerinde sadece jarse elbise var. Ondan sonra araştırdık tabii, bu konuda bayağı bir deneyim sahibi olduk. Arkadaşlar birincisi, serbest dalışta giyeceğiniz elbise iç kısmı özellikle neopren olması gerekiyor. Yani örnek burada gördüğümüz gibi neopren olması gerekiyor. Neopren elbise, bunu giydiğiniz zaman jarseyi mesela yıkamadan bile direkt giyebilirsiniz ama neopreni giyemezsiniz. Bunu hatta sabunlamanız gerekiyor ki giyebilin diye. Bu sizin vücudunuza yapışıyor. Vücudunuzun bir derisi gibi, bir parçası gibi oluyor. Bu çok daha fazla ısı yalıtımı sağlıyor.
Çok daha etkin kullanıma sahiptir. Kesinlikle neopren elbise dışında elbiselerle serbest dalış yapmayın. Üşüdüğünüzü bile fark etmeyebilirsiniz. İki parçadır bu elbiseler ama su eğer yani uyumlu bir elbise ise ve daha sonraki videolarda daha da detaylı değineceğiz.
Evet. Evet.
Doğru kondisyonla doğru bir şekilde kullanıyorsanız bu elbiselerin su almaması gerekiyor arkadaşlar. Yeni çıkan şeye değinelim abi.
Evet. Yamamoto olması lazım burada.
Yamamoto kumaş olması gerekiyor.
Yamamoto olması tabii.
Hani onu daha doğrusu Yamamoto kumaşı tavsiye ediyoruz.
Evet.
Niye? Daha yumuşak, daha esnek Yamamoto kumaşlar esnek olduğu için sizi daraltmıyor suyun içerisinde.
Esnek.
Elbise vücudunuzu sıkmamalı arkadaşlar.
Evet.
Eğer ki elbise sıktığı zaman daha böyle sıcak olacağını zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Yani mümkünse elbise dar elbiseyle diyelim ki mesela iki beden arasında kaldınız. Dar elbise almaktansa geniş elbise almayı tercih edin. Bu elbisenin içinde rahat etmeniz lazım. Yoksa bu sizi sıktığı zaman damarlarınızdaki kan akışını yavaşlatıyor ve daha çok üşüyorsunuz.
Aynen.
Daha farklı riskler almış oluyorsunuz.
O da şöyle de diyebiliriz. Mesela diyelim bu 5 milim bir elbise, tamam mı? Eğer ki bu aşırı dar oluyorsa size, şöyle çok eğer sıkıyorsa bu 3 milime düşüyor arkadaşlar. Şu kalınlığı, ek kalınlığı. Yani çok rahat oturacak. Yani bu 5 milim olarak deninizde yani tamam ama çok aşırı dar olduğu zaman gerileceği için, şöyle esneyeceği için 3 milime, 3,5 milime falan düşecek.
Tam ısı yalıtımı sağlasın.
Yani siz 5 milim elbiseyle daldığınızı farz ederseniz ama değil. 3, 3, 3,5 milimle dalmış olacaksınız. O yüzden dediği gibi yani ara bedende kaldıysanız bir büyük bedeni tercih edin ki tam üzerinize otursun. Yani en azından fazla gerginlik olay olmasın ki bunun şeyi düşmesin. Yani 3,5 milime düşmesin.
Büyük bedenlerde pot yapan kısımlar olabilir. Dikey bir şekilde aşağı doğru kendinizi saldığınız zaman evet, elbisenin içerisindeki hava yukarı doğru çıkacaktır ve en son şu kafa kısmının üstünde toplanıp oradan kabarcık olarak çıkacaktır.
Evet. Yani şu şekilde, yani şöyle aşağı doğru indiğiniz zaman hava yukarı çıkıyor.
Elbisenizin içindeki hava komple tahliye olduktan sonra o pot olan kısımlarda oturacak ve elbiseniz havayla su yer değiştirmeyecek dalış esnasında.
Otur. Aynen.
Bu çok önemli bir konu. Bunu yaptığınız zaman elbisenizde başka bir sıkıntı yoksa elbiseniz su almaz arkadaşlar.
Evet.
Bunu özellikle belirtelim. Sonraki videolarda yine elbise konusunu daha detaylı konuşacağız.
Kesinlikle. Evet.
Fikirlerimizi, görüşlerimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle diye. Evet.
Kendinize iyi bakın.
Dalın sağlıcakla arkadaşlar.
Dalın sağlıcakla.